Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezona bomba gibi bir giriş yaptı diyebiliriz. Peki yeni sezonda bizleri neler bekliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Baran Dilan'ı buldu. Ama hiç beklemediği bir tepki aldı arkadaşlar. Yeni sezon ilk bölümde Dilan Baran'ı terk etti adeta. Bir daha görüşmek istemediğini dile getirdi. Peki bu ne demek oluyor? Önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde anlayacağız. Ama arkadaşlar diğer videolarımda da bahsettiğim üzere Dilan annesi tarafından tehdit ediliyor arkadaşlar. Baran'la görüşeceği sürece Baran'ın ve ailesinin öldürüleceklerini tehdit ediyor. Bu yüzden Dilan ise aşkı için fedakarlık yapıyor. Bu sayede Baran'ın yaşamasını sağlamak istiyor adeta. Peki kimler Dilan'ın bu yaptığını doğru buluyor? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Baran bu işte bir terslik olduğunu düşünerek daha çok araştırmacaktır arkadaşlar ve gerçeklere mutlaka ulaşacaktır. Bu ne kadar sürer diye soran arkadaşlar için 1-2 bölüm kadar Baran'ın gerçekleri öğreneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra ise tabii ki de öğrendikten sonra Dilan'ı kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Ne kadar Dilan istemiyorum dese de Baran Dilan'ı hiçbir zaman terk etmeyecektir arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde kimler Baran ile Dilan kavuşsun istiyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.